Çok
Herkese yeni bir videoyla merhaba arkadaşlar. Biz Lena'yla markete gittik. <laughs> Ne aldık marketten? Onun adı ne? Ne onun adı?
Attık.
Evet. Ne yapılıyor ekmekle? Ne?
Tas.
Tost. Bay bay de. Herkese merhaba de.
Baba.
<laughs> Hadi getir sen onları. Evet arkadaşlar, şimdi aldıklarımı sizlere göstereceğim. Şöyle ben bir dizeyim. Şuraya. İhtiyaç, ıvır zıvır, böyle alışveriş. Bugün e, biz evdeydik. Dışarı çıktık. Havalar kötü. Yani kapalı alanlara çok da gitmek istemiyoruz. Çocuk olduğu için biraz hastalık falan zorluyor. Yani o yüzden bakalım nasıl geçecek bu kış Lena'yla. Lena neredesin?
Benim.
Neredesin? Göster kendini. Ne, ne arıyorsun? Hayır, onu getir bana hemen. Çabuk. Evet arkadaşlar, Lena çikolatayı açmış. Fırat. Hadi gel. Evet. Şimdi takviye istedim. Lena paketleri. Bunu da. Lütfen. Lütfen. Verir misin?
Baba.
Evet. Fileye uğradık. Oradan e, bir balıkçıya gittik. Balık yedik biraz. Lena'ya balık yedirdim. Daha doğrusu niyetim oydu yani. Biz de yedik. Öyle işte arkadaşlar. Birkaç gün önce Lena biraz hastaydı. Ateşi çıktı. Gece bir uyandım. Ateş kırk gösteriyor. Yani doğru mu yanlış mı bilmiyorum ama sıcaktı zaten çocuk. Ben de üstünü örtmüşüm.
Annem. Annem çikolatayı.
Sonra tamam. Şunu, şunu açamadım. Açacağım şimdi. Sonra işte hastaneye gittik.
Şimdi
Acile işte bir antibiyotik başladık. Sonra ateş düşürücüler falan. Yani ne kadar versem de ateşi iki saat sonra tekrar otuz sekiz otuz dokuzlara çıkıyordu. Öyle yani. Bilmiyorum. Evet, Lena da burada. Bakın. <laughs> Ben Lena'yım de.
ben yanım.
Lena yaramaz bir bebek.
Zaman değil.
Yaramazlık değil. Bu bir yaramazlık değil. Sen Lena'yı alır mısın?
Gel gel Lenuş.
Çık. Çık dışarı.
Ciham.
Mutfaktan dışarı çık.
<laughs> Anne.
Git, bebeğin ağlıyor.
Gel gel. Ben bebek olayım gel.
Evet arkadaşlar. Şimdi aldıklarımı şöyle dizdim. Bizim evimiz Amerikan mutfak böyle. Şimdi size göstereceğim. Ne kadar tuttuğunu da göstereceğim. Fileden yaptık biz bu alışverişi. Evet, burada ekmeklerimiz var. Bunları buzluğa atıyoruz. Burada atıştırmalık. Şu kurabiyeler çok güzel oluyor. Burada bir füme var. Bunu eşim seviyor. Burada bir grisinimiz var. Şurada bir ıspanağımız var. Artık ıspanak bolca yiyebiliriz. Vakti geldi. Şurada Harras'ın dana kuru et fümesi, kuru füme eti var. Ee, şöyle yeni gördüm bunu. Karışık. Şöyle meyveler var. Ee, siz de böyle bebekleriniz için bakabilirsiniz. Şöyle bir kahve, Türk kahvesi. Şöyle bir yumurta on beşli. Bu da yine bebeğim Lena için aldığım sağlıklı diye nitelendirdiğim bir atıştırmalık. Ya ben çalıştığım için bunları evde yapamıyorum arkadaşlar. Burada bir labnemiz var. Şurada bir fındık kremamız var. Bunu arada alıyoruz. Yani bu bir bağımlılık ama dikkat edilmesi gereken bir şey. Şurada bir tahinimiz var. Ben e, tek kavrulmuş tercih ediyorum. Böyle bir çay kaşığı çocuklarınıza ver-, verirseniz boy uzatıyormuş diye de böyle bir rivayet var. <laughs> Şöyle bir üzüm pekmezi yine. Kendime şöyle bir rolon aldım. Bu indirimdeydi. Şöyle bir egzotik meyve suyumuz var. Altılı süt var. Şurada bir sodamız var. Şurada biraz sadece ben yediğim için İzmir tulum peyniri var. Ee, şurada şöyle, e, böyle ekmek yemiyorum ben genelde. Ee, böyle şeyler tercih ediyorum. Şöyle bir de krem peynirimiz var. Ee, şurada bir küp şekerimiz var. Sonra burada neyimiz var? Burada bir patlıcan görüyoruz. Şurada biraz biber, işte yemek için. Şurada biraz kırmızı kapya biber. Burada biraz havucumuz var. Şöyle iki kiloluk bir toz şeker. Olmazsa olmazımız simitimiz ve şu çayı deneyeceğiz. Bakalım, umarım güzeldir. Çaykur Tirebolu çayıymış. Öyle arkadaşlar, yani bunları aldık ve biz buraya ne kadar ödemişiz? Hemen fişimizden bakalım.
üç bin beş yüz seksen beş T L ödemişiz arkadaşlar. Yani marketler almış başına gitmiş. Bu bizim bir haftalık. Hani burada bir yağ yok, bir et yok, bir bakliyat yok ama her şey çok pahalı gerçekten. Ha, bir de bu var. Aynı az önce gösterdiğimin farklı bir çeşidi. Bunlara bakabilirsiniz siz de. Ben fileyi çeşitlilik yönünden çok beğeniyorum yani ürünlerini. Öyle, ben şimdi bunları yerleştireyim. Sonra tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, biz şimdi Lena'yla burada
Vlog çekiyor.
Bak, bak, bak.
kıyafetleri açacağız. Aa, bunu almışız. Bu ne?
Ne?
Ne bunun adı?
Su.
Arkadaşlar de.
Ne saçta?
Annemi takip edin de.
Anne kağıdım dedim.
Sizi öpüyorum de. Şimdi annem gösterecek de.
Anne düşecek.
<laughs> Evet, şimdi burada eşime aldığım ama hiç beğenmediğim <laughs> üstü var. Bir üstü aldık. Bunların hepsi H M. Şöyle. Şöyle bir yaka. Böyle mont içlerine falan giymek için bir kıyafet. Şu an arkada Eda var. Yanımızda bekliyor. Evet, burada kendime aldığım bir gri hırka var. Benim en sevdiğim renk gri ve siyah. Zaten gri ve siyahtan başka hiçbir şeyim yok <laughs> oldu. Değil mi? Evet, şöyle.
Bu da benim. Bu da al bakalım benim.
Şöyle güzel bir moşama. Hmm, güzelmiş. Bakın şu şekilde. Fiyatı ne kadar? Fiyatı yazmıyor ama bu sekiz yüz liraydı galiba. Yani her şey inanılmaz pahalı ve bunlar hani aman aman bir marka da değil.
Bu kimin nene? Bu kimin nene?
Bu, e, bu da annenin. Şimdi bunu da açalım. Burada da bizim bir pijama altımız var.
Bu kimin nene?
O da benim. Şimdi şöyle bir bel aldım. Şu, şöyle bir kumaş. E, çünkü böyle penye aldığım zaman yamuluyor.
Bu kimin nene? Kim bu nene? Bu kimin nene?
Söyleyeceğim. Bir saniye bekle. Penye aldığım zaman çok diz veriyor. Yamuluyor. Yani umarım bunlar da böyle olmaz.
Bu kimin nene?
Şöyle bol.
Söyle söyle.
<laughs> Söylüyorum, bekle. Şimdi burada kendim aldığım bir tayt var. Şöyle H M'nin şu serisi arkadaşlar.
Kimin nene? Kimin nene? Kimin nene?
Annenin.
Bu kimin nene?
Tamam, bekle. Bunu göstereyim önce. Önce bunu gösterelim. Evet. Şöyle bir tayt arkadaşlar.
Bu kimin?
Bu S beden. Şöyle paçaları şu şekilde. Böyle siyah bir tayta ihtiyacım vardı. Yani kumaşı kalın, ince de değil. Ee, siz de bakabilirsiniz eğer ihtiyacınız varsa. Sizi şöyle alsam daha iyi olur sanki. Hı, şık. Evet.
Şimdi şöyle beşli bir çorabımız var. Şöyle. Düz siyah bir çorap.
Birazcık
Bunu da kendim aldım. Şimdi Lena'ya aldıklarım var. Lena'ya aldıklarım da şöyle göstereyim. H M'nin çoklu setleri çok avantajlı oluyor. Yani tanesi yetmiş beş liraya falan geliyor. Şöyle biraz büyük mü? Yok, iyi. Bundan beşli böyle atlet aldım. Böyle elbiselerin içine giydirmek için. Hala bez taktığı için zıbınını aldım.
Sen ne yapıyorsun?
Şöyle. Ben burada şimdi seninkileri gösteriyorum. Şöyle bir nevresim takımı, e, lastikli çarşaf aldık Lena'ya. Hello Kitty'li.
Haber.
Hemen onu da açalım. Şöyle bakın.
Böyle.
doksana yüz doksan bizim yatak ölçümüz. Tamam ama düşebilir.
Hop.
doksan.
Hoppa. Ne oturdum.
Evet, Lena oturdu. doksana yüz doksan olduğu için H M'nin lastikleri, lastikli çarşafı tam oluyor. Takım var. Ben bunları üç dört yaş alıyorum. Şöyle bir altı var. Böyle polar, muflon kumaş dedikleri şöyle lastikli paçası var. Hani bir iki dokuz çoraplı böyle kışın giydirilir diye. Şöyle aldık. Bir de şöyle üst poları var. Böyle çok tatlı bir takım. Bunun fiyatı yazıyor mu? Hayır, fiyatları yazmıyor. Ama ben bu alışverişime toplam on bin T L ödedim. Maalesef. Evet, şimdi Lena'ya aldığım diğer bir takım var. Bu da böyle polarlı bir takım.
Bu kim?
Şöyle kalpli.
Bu kimin?
Bakabilirsin. Bak. Bir de şöyle üst.
Bu kimin?
Senin. Bir de böyle üstü var arkadaşlar.
Bu kimin? Bu kim?
Bu da senin. Bu da senin. Bir de Lena'ya son iki parçası kaldı.
Bak geldi.
Evet, gördük. Çok güzel.
Şimdi burada.
Bu da Lena'nın bir elbisesi. Şöyle penye, çorapla. Şöyle. Çorapla Lena'ya. Bunu kaç yaş almışım? doksan sekiz santim. Muhtemelen bu da evet üç dört yaş. Ya bunların hepsi üç dört yaş. Çünkü Lena e, yani tospik bir, maşallah tospik bir kız.
Seneye de belki giyer kalırsa.
Giyeyim, giyeyim, giyeyim.
Evet. Şöyle dörtlü çorap.
Yok, yıkamam.
Yıkayalım.
Olmuş.
Evet, şöyle.
Ne olmuş?
Evet. Şimdi ben bunları yıkayayım arkadaşlar. Sonra ıspanak yemeği yapacağız. Ispanak yemeğimizi.
Ben ne yapacağım?
Tamam, Lena da yapacak. Ispanak yemeğimizi yaparken tekrardan kamerayı açacağım. Ee, bunları hemen yıkamaya atalım. Görüşürüz. Birazdan açacağım yani. Evet arkadaşlar, eve geldik. Şimdi ıspanak yıkadım böyle. Yemek yedik. İşten geldim. Ee, şimdi bunlar karbonatlı suda bekliyor. Bunları süzeceğim, doğrayacağım ve ıspanak yemeği olacak.
Mama. Baba.
Burada da çayımız var. Öyle. Şimdi yemeğimizi yapalım.
Bak.
O daha pahalı çünkü. Sana bak. Bak bak. Bak bak hesaplara bak. Şeytan. Ya alkış yap bari. Annem de onun yanında duruyor. Şimdi şey eder diye. Bak gördün mü? Ama baba sana bir şey veremiyorum. Ben ne yapayım?
Evet arkadaşlar, şimdi yemeğimizi koyduk. Az önce size konuşmadım ama ses videolu olarak çektim yemeği. Bu dümdüz bir ıspanak yemeği. Ee, saat şu an on. onu da geçiyor. Yemeğimiz bir yarım saate olur. Sonra onun altını kapatırım. Sonra işte yatarız ve yarın sabah iş var. Lena için ben taze yapıyorum. Her gün bir çeşit sebze, et taze olarak ona yedirmeye gayret ediyorum. Böyle bizim akşamlarımız bu şekilde. Buranın da ışığı çok iyi. Burada da Lena'nın küçüklük fotoğrafı var. Evet. Böyle arkadaşlar. Bu gecelik hepinize iyi geceler.